Su arıtma filtreleriyle ilgili, su arıtma cihazları ile ilgili bir soru, zararlı mıdır diyor izleyicimiz bu cihaz.
Faydalı olmadıkları doğru. Burada bir bilgi kirliliği meselesi var. Önce bunun üzerinde bir duralım. Su arıtmasıyla ilgili cihazların suların yapısındaki mineralleri azalttıkları kesin. Yani bazı yabancı maddeleri tutuyoruz derken filtrasyon nedeniyle suyun içindeki magnezyum, kalsiyum gibi mineral zenginliklerini de ortadan kaldırdıkları kesin. Doğru, bakterileri tutuyoruz diyorlar. Ne kadar tuttuklarını bilmiyorum. Reverse osmoz adıyla bildiğimiz ve bizim de özellikle hastanelerde, böbrek hastalarında, diyaliz hastalarında kullandığımız bir sistem var. Bu sistemi şimdi reverse osmoz sistemini arıtma sistemlerine de koydular. O tamamen mineral tutan sodyum, potasyum, magnezyum ne varsa kalsiyum tutan bir sistem. Özeti şu, kaliteli suyun yerini, güvenli suyun yerini arıtmayla içilen su tutamaz nokta.